Evet, kazanmak için geldiğimiz müsabakada 3-1 mağlup olarak ayrıldık. Oyun gol atıncaya kadar belli bir dengesi vardı ama golden sonra kendi sahamıza çekilerek rakibin üstümüze gelmesini izin verdik. Aldığımız toplarda çıkamadık ve devrenin ilk son dakikasında da yediğimiz golle ki orada da son 5 dakikada tamamen baskı altındaydık. Bu bizler tabii takımın daha moralsiz olarak çıktı ama ikinci yarı iyi başlamamızı düşünürken oyuna baktığımızda beklediğimiz oyunun altında oynadık. Takım olarak bugün oynadığımız oyun rakibin isteğine cevap vermedi. Tabii benim tercihlerimle olan bir şey. Ben daha dirençli, daha inançlı, daha isyan eden bir takım görmek istedim ama maalesef olmadı. Çünkü bu değişiklikleri, oyun içerisindeki farklılıkları zaman zaman yaşadık. Bazen maçlar arasında. Başakşehir maçı sonrası Göztepe'de, Fenerbahçe maçı sonrası burada. Yani daha iyi oynamamız gerekirken beklediğimizden daha olumsuz oyunlar ve çok hatalar yaparak çıktık. Kaybettiğimiz 3 puan sadece 3 puan değil, oyun olarak da bizim için hayal kırıklığı. Oyuncular için de öyle. Trabzonspor'un bir çıkışa ihtiyacı vardı. Zaten bulunduğumuz durum iyi değildi ama büyük bir travma olduğunu düşünüyorum. Onu hissediyorum. Oyuncuların çünkü oyun içerisindeki dalgalanmaları buna bağlı. İlk yarıda golden sonra savunmada kalmamıza rağmen savunma direncimiz olmaması, ikinci yarıda hücum etmemize rağmen istediğimiz şekilde gol pozisyonları bulamamak hem hücumda hem savunmadaki başarısız olduğumuzu gösteriyor. Bulunduğumuz durum iyi bir durum değil. Bunu çıkmanın yollarını Trabzonspor olarak arayacağız ama şu andaki bu maç sonrası söylenecek hiçbir söz yok. Çünkü hakikaten üzgünüm. Çünkü üçüncü mağlubiyetimiz üst üste. Diğer taraftan oyun olarak tatmin olmadığımız bir oyun. Çünkü Trabzonspor taraftarına da camiaya da verdiğimiz söz iyi futbol oynayarak oyununu kabul ettiren bir takım olmak istiyorduk. Oysa burada ne hücumda ne savunmada sadece bu maç değil birçok maçta da aynı şeyi yaşadık. Alt sırada da takımları puan kayıplarımız fazla oldu. Şu anda da diğer takımlardan bir farkımız kalmadı oyun olarak. Oysa Trabzonspor büyük camia, büyük takım. Başına bunun gelmesini kimse istemez. Oyuncu da ben de istemem ama biz hem yetkili hem sorumluyuz. O yüzden çözüm kendi içinde halledecektir. Şu andaki moral bozukluğu, sıkıntıyı tarif etmekte zorluk çekiyorum. Çünkü üçüncü maçta mağlup olarak çıkarken Göztepe ve bu maçta oyun olarak da çok sıkıntılıydı. Rakibin isteğine, kazanma arzusuna saygı duyuyorum ama bizim 1-0'dan sonra oyunu kontrol etmemek, edememek, Ve arkasından yediğimiz gol sonrası bir isyan etmemek hem beni hem oyuncular üzmüştür ama bu sahada olması gerekiyordu. Şu anda 3 puan kaybederek ve zor bir duruma tekrar düşerek kendimizi bir hayal kırıklığı sağlamış olduk. Şu andaki durumumuz hayal kırıklığı, evet.
Evet. Kendinizi tanıtarak soruyu sormanız.
Emre Tanrıver, GZT Spor. Hocam hem kadro kalitesini hem de ligde şu an puan tablosundaki durumunuzu düşünürsek devre arası transfer döneminde artık önümüzdeki sezonun transfer ve kadro planlamasına başlanır mı sizce?
Zaten kadro değişikliği olacaktır ama yani eldeki oyuncularla bir 11 yapmak, bunu hep söyledim, şimdi de söyledim. Bir 11 yapmak, futbol oynayarak bir aşama kaydetmek. Onun için kendimi de içine katarak eleştiriyorum. Bu takımlar ne olursa olsun daha iyi oynamalıydık ama onu bir türlü istikrarlı bir şekilde sağlayamadık. Şu andaki mevcut durumda elimizdeki bütün olunan oyunculardan iyi bir 11 orta saha, iyi bir 11 ortaya koymaktı. İşte dediğim gibi geçen maçta bakıyorum, evet iyi şeyler var, arzu var, oynamaya çalışılıyordu. Yeterli miydi? Eksik vardı. Bu maç daha iyi olur diye düşünüyordum. Ama bu maçta daha hayal kırıklığı gördüm. Yani bu Başakşehir maçında daha dikkatli, daha olumluydu. Göztepe maçında kötüydü. Maçlar arasında ve maçın içerisindeki bu oyun gitgelleri bizi çok sıkıntıya sokuyor. Çünkü oynattığınız ilk 11, daha sonra koyduğunuz oyuncular bu işi yapmaya müsait oyuncular ama bunu başaramamak durumunda verim katkı yapmadığınız zaman zaten Trabzonspor olarak oyuncu kadrosundan birçok oyuncunun ayrılıp yeni oyuncunun gelmesi doğaldır, bu olacaktır ama istiyoruz ki eldeki oyuncular iyi oynasın. Burada da kayıplarımız olmasın ama şu anda onu sağlayamadık.
Başka soru var mı? Buyurun.
Salih Taka. Hocam az önce siz de ifade ettiniz. Sezon başından beri takım savunma anlamında her maç daha da kötüye gidiyor. Birçok bölgede değişim oluyor ancak bu bölgedeki isimler genellikle hep aynı kişiler oluyor. Sizce kadro derinliğinde mi sıkıntı var? Siz bu mevcut savunma oyuncularıyla bu savunma problemini çözeceğine inanıyor musunuz? Teşekkür ederim.
Şimdi hem hücum hem savunmada, yani hücumda da aslında yani takım olarak sıkıntılıyız ki bu görevi de ben yapıyorum. Ona göre tercihler yapıyorum. Bir 11 oluşturmaya çalışıyoruz. Bugün itibariyle mesela yine oyun içerisinde o değişiklik yaptık. Stoperlerimizde sıkıntılarımız vardı zaten geldiğimizden beri var. Orada ideale yakın işte Denswil, şimdi aldığımız Arsen Bakatov var. Onun dışındaki sakatlıktan çıkan Hüseyin var. Başka da oyuncumuz yok. Dolayısıyla mevcut oyuncular içerisinde orada oynayabilecek oyuncuları orta sahadan çekip, Mendy de bunlardan bir tanesi. Zaman zaman Luni'yi de bazen buraya çekiyoruz. Ki oyunun son bölümünde Denswil'in yerini Looney'i aldım. Ortada en azından hücumda bir etkinlik olur diye. Yani ondan sonra gol yiyip yememek de önemli değil. Çünkü zaten kaybetmişsiniz maçı. Riski aldığımızda savunma olarak oyun başından 3. golü yiyinceye kadar hep sıkıntılıydı. Rakip geldiği zaman etkisi ama sadece savunma değil. Yediğimiz gollerde de anormallikler oluyor. İşte bugün de yediğimiz 3. golde, keza 1. golde birinci bölgede duruyoruz. Dönen topta hiç karşılayan oyuncumuz yok. Rakip şut atıyor. Yani çok rahat oynattık. Sadece bir savunmaya değil, takımın tümünü olarak bak. Savunma anlayışını tüm takım olarak söylemek lazım. Ama stoperde de sorunumuz oldu. Doğru.
Başka soru var mı? Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.